iki M bir G'ye hoş geldiniz. Ben Arda ve Rayman iki The Great Escape'in sekizinci bölümüne hoş geldiniz. En son iksir almıştık yedinci bölümde. Ee, şimdi bu iksiri buraya götüreceğiz. Yani bölümün adı neydi? Menhir Hills'di sanırım. Bölümün adı oydu. Buraya götüreceğiz şimdi. <clears throat> Aynen öyle. Bu arkadaşa götüreceğiz. Götürdük daha doğrusu. İksirim burada diyor.
Now what's for this?
Heh, iyi. Ha, sen biraz daha düşmanı öldür. Ben geliyorum. Ha, bu güzel olmuş böyle. Kafasına çıkabiliyoruz ya. Bunu kıramıyor muyuz? Yok. Onu kırmasak daha iyi zaten. Şöyle. Dön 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 dön. Ha. Tamam. Oldu. Gidelim buradan. Aynen. Buradan kapıyı açacağız. O arkadaşımız da Clark da gelecek. <clears throat> Buradan tırmanacak mıyız yoksa o mu kıracak? O kıracak değil mi? Clark kıracak, gel. Yoksa kapıyı mı kıracaksın? Evet, kapıyı kıracakmış. Tamam, hadi görüşürüz. Burada, burada ayrılıyoruz. Kafes sesi duyuyorum. Kafes değil, birisi help diye bağırıyor kafesten. Onun sesi, sen bir patla. Aynen öyle. Şöyle. Puanımı ver. Para, uçan topumu ver. Güzel, kaç. Kaç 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 kaç. Oo. Tamam, güzel yerde durdurduk onu. Yapma be. Duvarın dibinden de gidemem ki. Çarpma artık ha.
Bit artık ha. Bitti. Güzel. Oh. Gereksiz zor ya. Ne ki o? Neye bakıyor? Hayır, yine verme sürmek için. Tamam. Bölümü bitirdik. Gıcık bir sonu varmış. Şey kapalı yine. Bonus levellere erişemedik. Gidelim şimdi. Devam. Ha, sonunda şey. Blue, Blue Box. Globox. Atlayalım bölümü. Globox'u sonunda bulacağız artık bu bölümde. <clears throat> Globox. Abo. Oğlum gıcık bölüm yapmayın lan. Ben zıplamam gerekiyormuş. Zıpladık. Geldim geldim. Nasıl tutunduk ama. Aa, öldük. Tamam, güzel. Atla, tamam atla. Umarım dedi kafes mafes. Al işte. Mo. Speedrun taktik be. Yetişti. <laughs> Güzel yetişti. Burada istediğim kadar vakit kaybedebilirim şimdi. Güzel. Gözükmüyor ki ha. Kaybettim san. Arkada bir şey var kesin. <laughs> Yokmuş. Yanıldık arkadaşlar. Burada ne var bakalım. Ha, tamam. Oraya sonra geleceğiz. Bu ne? Ha, sana ateş edelim mi? Şöyle yapalım. Aa, orada zıplamamam gerekiyormuş ha. Hop. Geç zıpladım. Öyle diye. İyi, otomatik ateş etti. Güzel. Rayman en iyisi diyor <laughs> o da. Globo, Globox muydu? Geliyorum dur. Geldim geldim, buradan geleceğiz. <clears throat> Değil mi? Evet. Oo, ne haber? Ne oldu?
Ha tamam, o. Lazeri bozuyor öyle, tamam. Mal mal, mal mal bağıracak sandım ben de. Şimdi bunu alacak mıyım? Ne yapıyor? Ee, bu uzayacak mı? Ha, güzel. Dur bekle, geliyorum. Şunu bir alayım ben. Trambolin ha? Ha tamam. O da böyle salaklık tabi. <clears throat> Artık katlanmak zorundasınız yani. Artık değil. Evet, katlanmak zorundasınız. Glo Globox'u bekliyoruz sanırım. Hayır. Nereden başlıyor? Buradan. Geliyor mu? Ha yok. Bunu devirecekmişiz, tamam. <laughs> Ya. E, gidelim. Aa. Hop. Globox'u ateş edince ne oluyor? Ah bana ateş. Ne söyleyeceğim şimdi? Allah deneyeceğim diyor. Ölmek istemiyorum. <clears throat> Sorun ne? Korkuyor mu diyor. Korkmakta utanacak bir şey yok diyor. Korsanlar ve bu gemi çok korkutucu diyor. Daha fazla gücüm ol- olsaydı diyor. Neyi unuttun? Ne gücü vermeyi unuttun? Ama güzel. Gümüş uçan top aldık. Yumruk atabiliyor muyum artık? Ben yumruk atamıyorum ki. Ha, yumruk dediği o. Tamam. Tamam. Basılı tutunca daha güçlü vuruyor. Ne güzel. Kendi gidiyor. Delirdi. <laughs> Hemen delirdi, kendi gidiyor. <clears throat> Böyle basılı tutunca en fazla böyle. Güzel.